Merhaba arkadaşlar. Bugün size Türkiye'den sesleniyorum çünkü geri döndüm. Neden diyecek olursanız korona hepimizi vurdu ve ben dönmek zorunda kaldım. Bugün Mart'ın 11'i ve Türkiye'de de ilk hasta çıktı. Türkiye'nin her türlü önlemini aldığını biliyorum. Her yer dezenfekte ediliyor. Gelmesi de zaten beklenecek bir şeydi. Çünkü evet İtalya, Güney Kore her yerle uçuşlar kesildi ama sonuç olarak diğer yerlerde de virüs var ve oralardan da uçuşlar hala devam ettiği için yani ülkeye gelmesi çok normaldi ve bekleniyordu zaten. Önemli olan bunun için önlem almak. Ben gittikten yaklaşık 40 gün sonra virüs çıktı. Her gün birer kişi artıyordu. Yaklaşık bir ay civarı birer kişi arttı. Bazen hiç artmadı. Bu kadar patlak vermeden hemen önce 4 gün boyunca hiç hasta çıkmadı. O kadar umutlandık, o kadar mutlu olduk ki ve 4 gün boyunca hasta çıkmadığı zamanda da 12-13 tane falan taburcu olan hasta vardı ve hiç ölü yoktu. Dünya Sağlık Örgütü de işte Kore'nin çok iyi gittiğini söylediği için biz de rahat bir şekilde tabii ki de sokakta geziyorduk önlemimizi alarak. 31. hastadan sonra sayı 7000 küsüre ulaştı. Bugün Mart'ın 11'i ve hasta sayısı bayağı fazla. Maalesef ölü de çok. 60'a yakın diyebiliyorum. Fakat iyileşen hasta sayısı bunun 4-5 katı. Bu çok sevindirici bir şey. Umarım hiç can kaybı olmaz daha fazla ama maalesef virüs tehlikeli ve öldürücü. Bir anda hasta sayısı her gün yüzer yüzer artmaya başladı ve Pınar ve ben dönmeye karar verdik. Ben son uçakla döndüm. O da şöyle oldu. Biz 2 Mart gece 12'de uçağa binecektik. Fakat 2 Mart'tan sonraki bütün uçakları iptal ettiler. Biz de uçağımızı 1 Mart gecesi saat 11.20'ye çektik. Ve havaalanına erken gittik. Saat sabah 12 gibi gittik ve 1'de 1.30 gibi uçuş vardı. Biz dedik ki ona mı alsak acaba? Hani bunu da değiştirip hemen hızlı bir şekilde nasıl gidebiliriz? Bunun çözümünü bulmaya çalışıyorduk. Fakat havaalanına girmemizle beraber saat 1'deki Türk Hava Yolları ve Asian Airlines'ın ortak uçuşunun iptal olduğunu duyduk. O an yıkıldık yani. Dönemeyeceğiz, burada kalacağız. Havaalanı bomboş. Kimsecikler yok. Çok şükür uçuşumuza kadar hiçbir şekilde hiçbir sorun çıkmadı. Ve biz son uçakla döndük. Son uçakta da şöyle bir şey oldu. Şöyle bir güzellik vardı. Türkler dışında kimseyi almadılar. Şu an Türk olmadıkları için gelenleri almıyorlar.
Sadece Türkleri götürecekler. Uçak bizim, ne düşünüyorsunuz? 4 kişiyiz, 6 kişiyiz. <laughs>
Ben daha fazla kişi olduğumu düşünüyorum valizlerimle birlikte. Biz burada bir 15 kişi varız.
Gözlemlediğim kadarıyla emin değilim ama önceki uçuşta iptal olan hostlar, hostesler ve pilotlar ve 10 kişiye yakın da yolcu vardı. Ben okulumu dondurup geri dönmek zorunda kaldım. Sonra da başlayabileceğim için, yani benim sağlığımdan önemli değil hiçbir şey. Şimdi biraz Kore'deki durumdan bahsetmek istiyorum size. Merhaba, Kore'den selam. Gerçi artık son Kore günlerim. Çünkü Pınar'la beraber maalesef dönmek zorundayız. Çünkü buradaki şu an ölen kişi sayısı 7 ve hasta sayısı 763 oldu bu sabah. Pınar'la beraber döneceğim çünkü Pınar'ın uçağı bu hafta sonu. Pazar günü. O yüzden aynı uçağı alacağız.
Aynı uçağı alacağız.
Yani hiç dönmek istemiyorum.
Zaten dışarı çıkamıyoruz. Zaten çıkamadığımız için kalmanın da bir manası olduğunu düşünmüyoruz.
Nasıl yok?
Hala maske takmayanlar neye güveniyor onu da bilemiyoruz.
Maskeler kalmamış. Burası Kyunghee'nin olduğu yer. Ve gerçekten maske o kadar boğucu ki. Allah'tan kış. Eğer şu an yaz olsaydı gerçekten hiçbir şekilde dışarı çıkamazdık. Çünkü yani kış olmasına rağmen okula gidip geldiğimizde şuram böyle komple ter içinde kalıyor. Gerçekten çok sıkıntılı. Ve biz Türkiye'de genel olarak hiç takmadığımız için maske. Çünkü bizim havamız temiz. Burada Çin'den gelen toz bulutundan dolayı insanlar zaten maske takıyordu. Ama bizim ülkemizde böyle bir şey yok. Biz hiç böyle sorunlar, sıkıntılar yaşamadığımız için biz daha çok zorlanıyoruz. Şimdi öncelikle ilk başlarda gayet rahat bir şekilde işte maske falan bulabiliyorduk her yerde. Hiçbir sıkıntı yoktu. Yani 30 kişiydi, hani öyle herkes de çok önemsemiyordu. Hatta maske takmayan çok insan vardı başta. Kyung Hee Üniversitesi'nde bir öğrenci Corona Map diye bir harita geliştirdi. Orada ülkedeki işte hastaların nereye girip çıktığını hepsini gösteren bir harita vardı. Biz de bir yere giderken bu haritaya bakıyorduk ve buraya gitmeyelim ya da buraya gidelim. Bu şekilde geziyorduk gerçekten. Zaten ayrıca her yerde dezenfektanlar var. Okullarda olsun, metrolarda olsun, gidebileceğiniz her yerde, kalabalık yerlerde, her yerde dezenfektan vardı. Kore'de neden bu kadar fazla yayıldı diye soracak olursanız, edindiğim bilgilere göre 30. hastaya kadar her şey çok normaldi, çok güzeldi, hiçbir sıkıntı yoktu. 31. hasta nereden geldiğini tam olarak bilmiyorum. Fakat Daegu tarafında kiliseye Sürekli gidip gelen biri kapmış ve kilisedeki herkese bulaştırmış. Ve bu kilisedeki insanlar sadece Daegu tarafında değil, Busan ve Gyeongbuk, yani Busan tarafındaki insanlar da Daegu'ya gelip o kilisede toplanmışlar. Ve bu şekilde herkese yayıldı maalesef. Ayrıca Jeju'da da çıktı daha sonra. 31. hasta yüzünden şu an 7000 küsür kişi çıktı. Sonuç olarak o hastada belki bilmiyordu. İlk başlarda yüzer yüzer artıyordu. Sonra biner biner artmaya başladı. Marketler boşalmış. Hiçbir şekilde kimse evinden çıkmıyor. Hayat bu duruma gelmiş gerçekten. Ben neden döndüm derseniz. Şimdi virüs ilk çıktığında çok korktum zaten. Yine bir iki kişi vardı ama çok korkmuştum. Sürekli odada işte ağlıyorum ya bir şey olursa ya şöyle olursa. Virüsü geç açıkladığı için Çin. Belki Kore'de daha önce vardı ve ben oraları gezdim. Bilmiyorum yani ya bana bir şey olursa ya etrafındaki insanlara bir şey olursa korkusu sardı tabii ki de. Hastalar artmaya başladıkça ben tabii ki de daha fazla endişelenmeye başladım. Ailemle görüştüm, bir şey olmaz, sakin ol falan derken hastaların artık yavaş yavaş iyileştiğini ve bir şey olmadığını düşünerek kendimi yatıştırdım. Bir anda yani 4 gün içinde 600 kişiye ulaştı. Ve dedim ki Nilsu dönmen lazım. Burası sana şu an iyi gelmiyor. Ve kendi gözlemlerimde psikolojimin biraz bozulduğunu hissettim. Şu an belki yaşamayan biri anlamayabilir ama yani rüyalarıma bile artık girmeye başladı. Gerçekten, çünkü orada olduğunuzda sürekli maske takıyorsunuz. Sürekli cebimde dezenfektanla dolaşıyordum. Bir yerim kaşınıyor, kendimi tutuyorum. Yani gerçekten hiç güzel bir psikoloji değil. Çoğu insan hiç umurunda bile değil. Yine maskesini takıyor, dezenfektan yapıyor ama hiç yani psikolojik olarak hiçbir sıkıntısı yok. Maalesef ben diğer insanlar gibi umursamamazlık yapamadım. Ve gerçekten artık psikolojimin bozulduğunu hissettim. Ailemi aradım, görüştüm. Dedim ki ben dönmek istiyorum. Yani ben bu korkuyla sürekli yaşamak istemiyorum. Evet, belki şu an Türkiye'de yok. Bu gelmeyeceği anlamına da gelmez ama yine de ben ailemin yanında olmak istiyorum dedim. Ve ailem de bunu tabii ki de anlayışla karşıladı ve ben son uçakla döndüm. Ve mutlu muyum? Şu an mutluyum. Bir sıkıntım yok. Yine Kore'ye geri döneceğim sonuç olarak. Benden size bir tavsiye daha. Ben virüsün çıktığını duyduktan sonra kendimi çok saldım. Makyaj yapmamaya başladım. Üstüme başıma dikkat etmemeye başladım. İyice saldım kendime. Sürekli virüs haberlerine bakıyorum. Türkiye'ye gelecek mi gelmeyecek mi bunu düşündüğüm için kendimi hiç iyi hissetmiyordum o yüzden. Çünkü maske takıyorsun, makyaj maske yapışıyor. Bu tarz sebeplerden dolayı kendimi iyice saldım. Beni daha kötü yaptığını düşünüyorum. Günlük hayatınıza devam edin. Sadece maskenizi takın, ellerinizi sık sık yıkamaya özen gösterin ve dışarı çıkın. Normal hayatınıza devam edin. Dışarıdan geldiğiniz kıyafetlerinizle evin içinde dolaşmayın. Hemen çıkarıp yıkayın. Orada da hayatta kalan biri olarak size birkaç tavsiye vermek istiyorum. Bu da korunma yöntemleri. Çok basit. Ellerinizi sık sık yıkayacaksınız. 30 saniye şeklinde şu şekilde önce yıkayıp parmak aralarını, Ve tırnakları şu şekilde yıkayarak bundan korunabilirsiniz. Tabi bazıları diyor ki işte tuzlu suyla çarkalayın edin, riski azaltıyor falan. Doğrudur. Birçok doktor bununla ilgili açıklama yapıyor. Lütfen öksürüğünüzü avcunuzun içine değil, dirseğinize ya da bir peçeteye öksürür ya da hapşırırsanız hem etrafınızdaki insanları korumuş olursunuz hem de bakteriyi havaya yaymamış olursunuz. Özellikle buna çok dikkat edin. El yıkamak, öksürüğümüzü, hapşırığımızı dirseğimizin içine yapmak. Hastaysak eğer maske takmak, yurt dışından geldiysek 15 gün boyunca evde istirahat etmek, hiç kimseyle temasa geçmemek. Ve hastalık daha çok para ve kartlardan bulaşıyor, kredi kartlarından. Kartları dezenfekte edelim. Cash para kullandığımızda da ellerimizi dezenfekte edelim. O zaman hiçbir sıkıntımız kalmaz. Maske şu an için gerekli mi? Ya sanmıyorum. Kendinizde işte bir şey gözlemliyorsanız ateş, öksürük, halsizlik, ishal tarzı şeyler de sanırım oluyormuş. Eğer gözlemliyorsanız mutlaka maskenizi takıp hastaneye gidin. Mümkün olduğunca çok fazla yere dokunmamaya çalışın. Yüzünüze asla dokunmayın. Bir yere dokunduktan sonra dezenfektanla ya da kolonya ile gezmenizi öneririm. Sen İstanbul'da her yerde dezenfektanlar olduğunu belediye zaten açıkladı. Mümkün olduğunca dikkatli olmaya çalışalım. Önlemlerimizi alalım. Umarım hiçbir şey olmaz. Kendinizi korumaya bakın. Her kafadan çıkan sese inanmayın. Sağlık Bakanlığı'nın sitesini takip edin. Dünyayı takip edin. Allah korusun bulaşırsa iyileşmeyeceksiniz diye bir şey yok. Kendi vücut direncinizi her zaman yüksek tutun. Evde olsanız bile spor yapın, sağlıklı beslenin. Sebzedir, ettir, her neyse. Ve dışarıdan aldığınız kıyafetleri yıkayın. Market eşyalarını da ben siliyordum. Kore'de biz hep siliyorduk. Dezenfektanlı her şeyi aldığımız her şeyi siliyorduk. Tabii ki yapmanız gerekenlerin yanı sıra yapmamanız gerekenler de var. 1. Panik. Panik yapmayın. Ben gerçekten çok panik yaptım. Çok ağladım. Bu gerçekten sadece size zarar. Marketlerde de diyelim ki yemek stoğu yapıyorsunuz, maske alıyorsunuz. Kullanacağınız kadar alın. Fazlasını almayın. Çünkü sizin aldığınız o fazla maskelerden dolayı başka insanlar alamıyorsa bu yine size zarar. O insanların da kendini koruması lazım ki size bulaştırmasın. Bencillik yapmayalım. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Kore'de hasta sayısının bu kadar çabuk biner biner artmasının tek nedeni Kore'deki hasta kişinin nerelere gittiğini, kimlerle temas ettiğini, etrafındaki insanları, bunları çok hızlı bir şekilde belirleyip bunu önüne geçmeye çalıştıkları için bu kadar fazla hasta bir anda çıkıyor. Bu arada aşıyla ilgili de bildiğim kadarıyla Koreliler virüsü DNA'dan koparmayı başardılar ama henüz bir panzehir geliştirilmiş değil. Bu sabah okuduğum bir haberde de bir madde geliştirmişler ve bunun virüse etkili olabileceğini düşünüyorlar. Yani Kore ile ilgili çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Umarım en kısa zamanda tedavisi de bulunur. Dediğim gibi Bu sebeplerden dolayı dönmek zorunda kaldım. Bu arada Kore'de çektiğim vloglarımı da hala paylaşmaya devam edeceğim bu videonun ardından. Vloglarımı oynatma listesine ekleyeceğim. Oradan hepsini izleyebilirsiniz. Ayrıca merak ettikleriniz olursa Instagram hesabımdan ve YouTube yorumlardan bana sorabilirsiniz. Zaten bir soru cevap videosu da çekmeyi düşünüyorum. Türkiye'de olmam videoların gelmeyeceği anlamına gelmez. Vloglarımı da paylaşacağım. Burada çektiğim videoları da paylaşacağım. Takipte kalın. Hepinize yardımcı olmak istiyorum. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Sizi daha fazla bilgilendirmem için bana sorularınızı sorun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi takipte kalın. Vloglarım ve yeni videolarım gelmeye devam edecek. Teşekkürler.